Kanka ben kamolara daha bir şey yapmadım ya. O gün seninle kastım o.
İki kişi girdi lan buraya. Ananı sikeyim.
Eliminate all targets.
Kart aldı bu adam bu arada. Benim yanımda kimse yok mu lan?
Adam silahla girdi, silahla girdi, içeri girdi.
Sarı.
Enemy soldier incoming.
Baba her yer dolu. Amına.
Biri geldi abi.
Ayağım kırıldı. Aşağı atladı. Ben safe'im. Kim var burada?
Neredesin?
Sarı sarı sarı. Musti musti musti. Musti.
Neredesin abi?
Sen çok aşağı indin. Adam aşağı atladı kartalı.
Baba üst taraf dolu ha.
Silah bulsam bir tane kanka çatışmalık.
Adam geldi. Baba silah yok burada, fakiriz biz.
Aa abi çok kalabalık ya.
Oyun acayip kasıyor.
Baba ya silah yok, adamlar hepsinde silah var ya.
Aa öldüm abi havada.
Bir tane silahını bana ver.
Ground, move it. Enemy unit with a hand cannon in the immediate area.
Haydi.
Kırdım onu.
Ananı sikeyim, bombaya öldüm. Ananı sikeyim.
Aşağı atladı. İçerideyim Selim.
Açamamış ki adamlar.
Evet evet.
Your squad mate lost the fight.
Dur bir şey aldım, bazukayı aldım.
They're R T C at this time.
Ama bende perk var ona göre.
Tamam.
Emre.
Dur geliyor piç.
Geldi.
Ananı bacını sikeyim. O nasıl bir atlayış lan?
Dur bekle sen bekle bekle adamı yapalım.
Incoming lethal. Tactical incoming.
Düştüm. Bombaya düştüm. Ananı satayım.
Vay.
Temiz Emre. Benim törk al Emre.
Evet evet.
Törk al, törk al.
If they survive, they redeploy.
Adamlar açmamış mı?
Açmamış kanka. Hiçbir tanesi açmamış. Kartlar her yerde olması lazım orada. Ya da kartları bile toplamadılar adamlar.
Yo yo baktım ben ya.
Yok kanka o kadar adam öldürdük. Kart yok.
Son adamlara bakacağız artık.
Ben bakmadım son adamlara. Girin bir bakın seriden.
Musti yazışların elendi lan.
Tamam ben bak.
Efendim abi?
Yazışların şey wipe oldu.
A hangisi?
Mehmet'le.
İş arkadaşların, iş arkadaşların.
Ha Mehmetler mi? Oo çok iyi abi.
Adamlar önümde bir, de, bir saniye.
Pardon. Bu tur acayip kasıyor acayip bende var ya.
Bir attım beyler. Oynayın siz bunlara.
Allah kahretsin, yetişemedim. Yetişemedim.
Yardımınıza ihtiyacım var. Bu adam
Lan arkamdaymış. İki çift taraf sağa solu sağa solu.
Oha oha.
çatıda dört kişi var. Kaldırıyor.
Bir tanesini çektim ben.
Biri indi.
Bülent yetişir misin bilmiyorum birader.
Havada öldüm.
Orospu çocuğu. Selim.
Efendim kanka.
Bana bir posta verirsin. Bir şey olur, çok mu istemiş olurum?
Oo abi.
Geliyorum geliyorum.
Yani...
Nerede?
Ananı sikeyim. Ya ne oluyor oğlum?
Bir can bir can bir can bir can bir can bir can bir can.
İşte Bülent gitti oğlum yine.
Merhaba.
Lan sniper gel.
Havada sniper yedim ya.
Tamam çek Musti.
Musti çek Musti çek.
Adam var bende bir saniye.
Abi adam sniper ya.
Aa, abi sniper yedim.
Lan sen niye oraya çıkıyor?
Abi öldü. Aa.
Abi.
Abi downtown şeyde var.
Downtown.
Kule'de.
Throwing tactical.
Ben
Param yok.
Ben alacağım.
Tamam kek de bakmayayım. Kapımı kapatır mısın?
Kapatmıyorum lan, ne yapacaksın kapını?
Teşekkür ederim. Bu aç. Bu aç.
o çatıdaki yaşıyor mu abi hala?
Yaşıyor yaşıyor.
Bilmiyorum Bülent silahları alamadı.
Yaşıyor.
Snipe atıyor ya.
Bülent şurada adam öldürdüm dışarıda şurada. Solda çık dışarıya.
Ya yine öldüm.
Allah on saniye lan.
Son saniye değil abi, salisi direkt.
Emre gel.
Benim bekle smoke'um yok, adamlar bir üstümüzde.
Gel gel.
Şimdi yemek yemeye gittim abi.
Kırık.
Nak.
Geri geldiniz mi beyler? Yok. Para lazım. Ömür parayı ver.
Changing map.
Yemek yemeye gitti Musti yine.
I can help you.
<laughs> Musti yemek yemedi.
Adam oyunu satıyor değil mi? Musti troll ya.
Bunların silahını alalım ya.
Günüm milyon troll yapacak
Ses geldi kanka buradan. Bir var mı? Oha. Eee? Te burayı gösteriyor, burayı gösteriyor, burayı gösteriyor.
Marking target location.
Üç takım mı var amına koyayım? Önümdeler kanka.
Yo beş takım.
Bekliyorum seni senin biraz.
Bekle.
Önümde durdu.
Adam indi sağına.
Biliyorum sıkarsan bu soldaki duyacak. Duymuş bile zaten.
I'm good.
Cluster.
Ne kadar saçma perkler bu ya. Bunlar da perklerimiz olabilir lan.
Bir tane ben aldım.
Senin önünde.
Perk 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 perk.
Bunlar da perklerimiz var.
Tam karşıdaki bana sıkıyor.
Evet evet.
The Gulag's locked down. Area's clear.
Para yattım. Emre sniper burada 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 bak bak bak.
Nereden atıyor lan? Bir sniper atıyor ha.
Gaz maskesi var.
Paraya attım bilo.
Hiçbir şey alamıyorum.
You've got a loadout drop inbound.
Ee, aa.
Çavuş parayı ver istersen diyeceğim de yüz dolar eksik.
Al.
Dur buldum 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 buldum. Al.
Tagging loot.
Bizim geldiğimiz taraftan mı attı sniper'ı?
Allah kahretsin, Musti'yi aldım. Allah kahretsin. El alışkanlığı.
Ben yapacağım işe tüküreyim ben hemen.
El alışkanlığı.
Elin elin nasıl alışkanlığı? Elin alışkanlığı U A V oluyor kanka.
Kanka direkt markete girince direkt F R yaptım ya.
Ha, adam bok gibi yapıştı yere.
Ha, parasını alın ya dur ya da almayayım ya. Zaten bin dolar gelecek.
Alsan ne verecek? beş yüz dolar verecek.
Enemy U A V overhead.
bin dolar verecek, hiç uğraşmayayım.
Bu U A V'de var ya şimdi ne yapardık burayı?
Ya el alışkanlığı.
Şimdi orayı tutalım biz.
Ya işte Selim.
Orada takım vardı sanki yakında.
Biz dili, dişimiz adam var önünde.
Bekle bekle.
We have squad mates outside.
Changing map.
O da orada. Ölme ölme ölme.
Şuradan silahımı çek.
Data dokunacağım.
Çek silah bu ya. Emre düşür, düşürdüğünü çektin mi?
Evet.
Tamam.
Oynuyorum ya.
Oynadım.
Hala burada bir
You've made
Alan uyarı verdi.
yerde.
five.
Çukurda. Geçemiyorum, sıkıştım amına koyayım.
Göremiyorum. Yanımız, yanımız,
Arkamız.
Bırak bırak.
yanımız, yanımız.
Onu nak nak nak. Oyna Bülent.
Tamam onu alıyorum ben.
Oyna Bülent.
Nereye gitti lan bu? Nereden attı bu? Ha.
Orada şeyin dibinde yak.
One chance to fight fair.
Tamam çektim, çektim, çektim.
Ö Aa, sola sola sola.
Sana sola sniper bakıyor. Burada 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 Emre.
Arkamda var kanka. Aldın mı onu?
Aldım da.
Changing map.
Önümde burada burada adam.
Marking target location.
Böyle Vietnam Savaşı gibi.
Yeşilde bak. Çukurdaydı adam en son snipe atıyordu.
Oo.
Sniper yedim, sniper yedim, sniper yedim.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bana da bakıyor. Çavuş bekle, bekle.
Ne işaret
Oğlum.
Kanka bekleme, bekleme, bekleme.
atabilir mi?
Kanka galiba şuradan atıyor. Göremiyorum.
Hani oradan bir yerden atıyor. Bak burada, burada, bak burada.
Marked them. Cancel last.
Tamam koşuyorlar.
Tamam ben alandayım. Bu tarafa ge- Oğlum burada var.
Emre, Emre'nin soluna bakıyorum diyor.
Benim burada adam var. Benim burada adam var burada bir yerde. Bak burada.
Marking target location.
Wipe o.
Çavuş bak.
Don't let up now.
Sniper bir can, sniper bir can. Bülent, Bülent, Bülent kaldırman lazım.
Kaldır.
Kaldıracağım.
O bir canı, bir canı kırıyorum.
Hayatım. Adam geldi.
Ananı sikeyim. Ben iyiyim.
Nerede lan bu?
O adamı vurun, ben iyiyim.
Squad to the safe zone. Leave no one behind.
Kanka bu adam içeri mi yattı? Yok.
Gel geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Geri geldim, geri geldim, geri geldim.
Beni alın, bizim tutmamız lazım beyler. İki takım kalmış son.
Bunun işi var kanka, iki tane ona göre.
Bende de var. Var var.
Tamam mermi yok.
Changing map.
Adam burada, adam burada, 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 burada.
Abi.
Oy.
Temizim, safe.
Much obliged.
Şunun arkasında, siperin arkasında, siperin arkasında.
Nerede adam ya? Abi orospu çocukları bana sıkıyor. Kırıklar.
Hostile airstrike.
Air geldi, air geldi, air geldi, air geldi.
Evim geldi, geri geldi. Armorum yok, armor lazım Bülent.
Gel, gel çavuş.
Bende de iki tane kaldı. Minişini atabilir misin?
Al.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Munition al.
Su tarafından gidelim mi? Su tarafından.
Bekle, bekle, bekle.
Su tarafı, su tarafı adamlar.
Su tarafına iniyorum.
Two left.
Burayı, burayı, gel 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 burayı. Önümüzde son takım kaldı.
Smoke var burada.
Suda, suda.
Gördüm gördüm. Bir tanesi.
One shot.
Allah belanı ver.
Baydım.
Kaldırıyorum.
İki kişi kaldılar.
Baydım.
Using lethal.
Squad is out.
Solda solda beyler, solda solda son. Baydıysan sol.
Bir can bir can bir can bir can Bülent gel.
Bülent kaldırabilirsen.
Son adam o. Geri gel kaldır.
Ha. Dur söyleyeceğim, push diyor. Termite attı salak. Push diyor.
Kırıldım. Düştüm.
Burada yanımda.
Marking target location.
Ben de bakıyorum bir yandan da.
Marking target location.
Burada siperde.
Tamam, iki kişiler ama iki kişiler, iki kişiler. Biri siperde, biri siperde.
Armorum kal armorum kalmadı.
Siperde biri.
Al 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 şunu bir.
Siperin orada.
Al çabuk. Vereceğim. Al.
Smoke'la smoke'la smoke'la.
Adam siperin oradaydı kanka.
Kalmadı. Smoke kalmadı.
Önünüzde.
Gas is moving in. New safe zone located.
Girdim sipere doğru. Girdim sipere.
Sağdan geldi sanki. Aynen.
Adam sağda.
Moving.
Ya taşın arkasında bir de.
Orada aynen. Bilebilirsin, sakin oyna.
Adam bir
Geçti mi o?
geçmiyor.
Geçti sol sol sol.
Sonda.
Geçti geçti geçti.
Yani içeride yani, şu tümseyin içinde.
Ön ön.
Gördüm. Ama geç görüyorum.
Panik yapma panik yapma.
Abi bu adam.
Alamaz. Kanka atma.
Finish at ona.
Amına kodum çocuğu gel gel.
Ona finish at. O hak etti finish'i.
Gel gel gel. Gel. Amına kodumun çocuğu.
That's a win. Way to take what's yours.
Şimdi bir kilim var. O da final kill amına koyayım. <laughs> Bir kilim var.
Nasıl, senin nasıl bir kill'in var amına koyayım?
Bir kilim var kanka. Ben oyun boyu yoktum.
Adam yirmi beş hasar vurmuş kanka bütün.
O da burada.
Ben oyun boyu yoktum.
<laughs>
<laughs> O da final kill.
Emre bize diyorsun ki biz niye yorulduk bu oyunda bu kadar?
Allah'ım ya. <laughs> Şuna bak.
Ha? Ne oldu kanka?
Ya diyorum biz niye bu kadar bir fightlarda yorulduk? Ben size böyle alışverişe gitmiş geldim.
<laughs>
Musi de